John Bevere, Kritoniti Öldürmek. 6. Bölüm. Motivasyon. Geçenlerde iPhone marka telefonumla mesaj gönderirken sorun yaşadım. Sorunu çözmek için uygulamaları kapatmaktan, telefonumu yeniden başlatmaya ve hatta başka hiçbir şey işe yaramadığında yapılan fabrika ayarlarına dönme işlemine kadar olabilecek her şeyi denedim. Bundan sonra daha karmaşık adımlara geçtim. Ama bu can sıkıcı sorunlardan kurtulamadım. Bu deneyim günlük hayatımızda akıllı telefonlarımıza bağlı olduğumuzu ve bu aletlere ne kadar önem verdiğimizi bir kez daha kanıtladı. En küçük oğlumuz Hindistan'da bir konferansta konuşmacıydı. Pastörlere ve önderlere kitaplar dağıtıyordu. Bazı sorunlar yaşadığı için bana mesaj gönderdi. Ancak ben telefonumdaki arıza yüzünden saatlerce onun mesajlarını yanıtlayamadım. Bir ya da iki cümlelik mesajı yazmak 15 dakikadan fazla sürüyor ve sonra telefonum aniden uygulamayı kapatarak yazdığım her şeyi siliyordu. Tüm işleme baştan başlamak zorunda kalıyordum. 4 saat içinde ona sadece bir kısa mesaj gönderebildim. Daha fazlasını söylemek istiyordum ama yapamıyordum. Ne kadar sinirlendiğimi söylememe gerek yok. En sonunda telefonumu konunun uzmanı olan bir teknisyene götürdüm. Sorunu çözmek için günlerdir denemediğim bir şey kalmamıştı. Ama teknisyen 15 dakikadan kısa bir sürede sorunun köküne indi. Birkaç saat içinde yeniden sorunsuzca mesaj göndermeye başladım. Anlaşıldığı kadarıyla yanlışlıkla telefonum işletim sistemini kilitleyen bir şey yapmıştım. Çözümü aramamış olsaydım ne olacaktı? Ya uzmanlara danışmak için zaman ayırmasaydım? Telefonumu hala tasarlanmış işlev seviyesinin çok altında kullanıyor ve maalesef zaman boşa harcıyor olacaktım. Ailem, takımım ve arkadaşlarımla iletişimim engellenecekti. Bunu bir adım daha ileri götürelim. Diyelim daha önce hayatımda hiç mesaj göndermemiş olayım. 30 yıl önce bırakın akıllı telefonu, mesajı bile ne olduğunu bilmezdim. Sadece 100 yıl önce kıtalar arası bir telefon görüşmesi henüz olmamıştı. Çünkü teknik olanak yoktu. O zamanlar Hindistan'daki oğluma anında mesaj göndermek için seve seve 4 saat harcardım. Herhangi bir iletişim kurmak, hiç iletişim kuramamaktan daha iyi olurdu. Bana sağlanan imkanlardan habersiz olsam, çözümü bu kadar gayretle aramaz, yoluma duran zorlukların üzerine inatla gitmezdim. Ama bir iPhone sahibi olarak bu cihazın sağladığı faydalara deneyim etmiştim ve hayal kırıklığı seviyemin bu kadar yüksek olmasının nedeni bunu bilmemdi.
Potansiyelimizi bilmeden herhangi bir şeyi başarmak arzumuz ve itkimiz olmayacaktır. Çoğumuz birleşik bir askeri birimin gücünü SAT komandosu arkadaşım kadar bilemeyiz. Müfrezesinde başarısızlığa yol açan bir arıza olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Bundan sadece rahatsız olmakla kalmazdı ama muhtemelen ölü olurdu. Eski antlaşma öyküsünü yeniden düşünürsek, İsrail halkının Akan'a duyduğu hiddetin düzeyini hayal edebilir misiniz? Eriha'daki savaşta büyük bir zafer elde etmişlerdi. Ama Ay kenti seferinden sonra yakın arkadaşlarının 36'sının cenazesine katılıyor. Şehit askerlerin ailelerini teselli ediyorlardı. Sevgili Korintli kardeşlerinin ruhsal kriptonitin korkunç sonuçlarına, yani zayıflığa, hastalığa ve zamansız ölüme maruz kaldığını gören Pavlus'un hayal kırıklığını tahmin edebilir misiniz? Potansiyellerinin gayet farkındaydı. Ama onlar bunu göremiyordu. Kişisel tercihleri topluluğun iyiliğine baskın geliyordu. Peki ya siz ve parçası olduğunuz Hristiyan toplulukta durum ne? Bu meydan okuyan mesajı okumanızın nedeninin Hristiyan deneyiminde daha fazlası olduğunu yüreğinizin derinliğinde bilmeniz olduğunu düşünüyorum. Tanrı yüreğinize bu arzuyu yerleştirdi. Gerçeğin geçici rahatsızlığından kaçınmaktan daha fazla onun huzurunda dolu bir yaşam sürmekle ve topluluğunuzda dinamik ruhsal dönüşüme tanık olmakla ilgileniyorsunuz. Işığın geldi. Bu kitaptaki çalışmamızdan elde edecek başlıca iki fayda vardır. Biri topluluğunuzun etkinliğini önemli ölçüde artıracak ve diğeri verimlilik. Ruhsal tatmin ve Tanrı'ya yakınlık bakımından sizi geliştirecektir. Buraya kadar odağımız topluluk üzerinde oldu. Ama odağımızı bir birey olarak size geri döndüreceğiz. Topluluğumuz için vizyonumuz ne olmalı? Verdiğim iPhone örneğinde olduğu gibi bu sorunun cevabı potansiyelimize mani olan şeyi aramaya ve düzeltmeye devam etmemiz için arzumuzu ve motivasyonumuzu besleyecektir. Yeşaya şu peygamberlikte bulundu. Kalk, parla, çünkü ışığın geliyor. Rabbin yüceliği üzerine doğuyor. Dünyayı karanlık, halkları koyu karanlık örtüyor. Oysa Rab senin üzerine doğacak, yüceliği üzerine görünecek. Yeşaya 61:2. Belirtmek istediğim ilk şey, Yeşaya'nın cennetten söz etmediğidir ve Mesih'in 1000 yıllık egemenliğinden, yani Vahiy kitabından tasvir edildiği şekliyle İsa'nın bu dünyada 1000 yıllık boyunca egemenlik süreceği zaman diliminden de söz etmez. Peygamber, Petrus ve diğer yazarların önceden haber verdiği yeni gök ve yeni yeryüzünden de söz etmez. Hayır, karanlığın dünyayı kaplayacağı zaman dilimini açıklamaktadır. Bu nedenle bu peygamberlik sözü kesinlikle günümüzden bahsedebilir ve ben öyle olduğuna inanıyorum.
Peygamberin ilettiğine göre halkların üzerini koyu karanlık örtmektedir. Bu karanlık sadece coğrafi bölgelerle sınırlı değil, tüm dünya üzerindedir. Karanlığın daha da koyulaştığı bir zamanda yaşıyoruz. Yaratıcımız Tanrı'nın yüreğinden giderek daha uzağa sürükleniyoruz. Sadece ateistleri, agnostikleri ya da kült akımlara mensup kişileri değil, Hristiyan olduğunu iddia eden pek çok kişiyi de kastediyorum. Pavlus'un özellikle belirttiği o zaman gelmiştir. Çünkü öyle bir zaman gelecek ki sağlam öğretiye katlanamayacaklar. Kulaklarını okşayan sözler duymak için çevrelerine kendi arzularına uygun öğretmenler toplayacaklar. 2. Timoteus 4:3. Daha sonra keder içinde beyan eder. Kulaklarını gerçeğe tıkayıp masallara sapacaklar. 4. ayet. Bu dönemde Yeşaya hakiki inananların parlayacaklarını, belli olacaklarını belirtir. Bunu şu şekilde düşünün. Karanlık bir odaya yürüyüp ışığı açtığınızda karanlık aniden yok olur. Karanlık ışığı alt edemez. Hiç parlayan karanlık diye bir şey duydunuz mu? Hayır. Çünkü ortam ne kadar karanlık olursa olsun ışık onu alt eder ve karanlığı uzaklaştırır. İsa dünyanın ışığı olduğumuzu bildirir. Parlamalıyız. Karanlıktan güçlü olmalıyız. Ama bunu yapmak nasıldır ve neye benzer? Yeşaya'nın dediğine göre imansızların onun yüceliğini görebileceği şekilde parlamalıyız. Yücelik için kullanılan İbranice sözcük kabot, ihtişam, ululuk, zenginlik, kudret, bolluk, onur, haşmet ve ağırlık anlamına gelir. Beyan edilen şeyi bir an için düşünün. Kutsal kitap Tanrı'nın yüceliği hakkında konuştuğunda onun ihtişamından, büyüklüğünden, zenginliğinden, kudretinden, bolluğundan, onurundan ve haşmetinden söz eder. Nihai sözcük olan ağırlık bu sıfatlarının hafif düzeyde değil, tam güçte olduğunu belirtmektedir. Basit ifadeyle onun yüceliğinin ağırlığıdır. Pavlus, Tanrı'nın kendi yüceliğini tanımamızdan doğan ışığı bize vermek için yüreklerimizi aydınlattığını yazar. 2. Korintliler 4:6 ve şöyle devam eder. Üstün gücün bizden değil, Tanrı'dan kaynaklandığı bilinsin diye bu hazineye toprak kaplar içinde sahibiz. 2. Korintliler 4:7. Üstün güç sözlerine dikkatimizi çekerim. Tanrı'nın ihtişamı, büyüklüğü, zenginliği, bolluğu, onuru ve haşmeti yüreklerimizde tam güçle parlar. Bu nedenle üstün gücün bizden değil, Tanrı'dan kaynaklandığını belirtir. Burada güçten söz ediyoruz. Bu güç, aldığımız görevin önünde durmaya kalkışan her karanlığı delip geçen güçtür. Bir SAT komandosu göreve çıktığında geriye yenilmiş olarak dönmeyi planlamazlar ve genellikle böyle dönmezler. Bir SAT komandosundan çok daha emin bir vaade sahibiz ve başarılı olmamız için çok daha büyük bir güçle desteklenmekteyiz.
Bu kitabın geri kalanı boyunca anlamı sürekli anlaşılır kılmaya yardımcı olması için onun yüceliği yerine sık sık onun büyüklüğü ifadesini kullanacağım. Ancak yukarıdaki paragraflarda listelediğim gibi diğer tanımları aklınızda tutun. Yeşaya onun büyüklüğünün hakikatinin üzerimize ineceğini değil, doğacağını ifade eder. Nereden doğacaktır? Yüreklerimizden. Hatırlarsanız bu hazineye toprak kaplar içinde sahibiz. 7. ayet. Bu nedenle soruyorum, Tanrı'nın muhteşem büyüklüğü neden bizim aracılığımızla toplumumuzda görünmüyor? Neden bu kadar çok kişi zayıf, hasta ve hatta ölüyor? Yoksa bunun nedeni hoşgörülü ruhsal kriptonitimiz mi? Topluluğun potansiyeli. O halde günümüzde topluluğun olumlu potansiyeli ne olabilir? Kilisenin başlangıcını düşünün. Pentikost gününde yaklaşık 120 öğrenci bir odada gizleniyordu. Onların tam bir birlik içinde olduğu söyleniyor. Bu birliği sağlayan neydi? İsa ölümden dirildiğinde en az 500 imanlıya üst kattaki odaya gitmelerini ve babanın verdiği sözün gerçekleşmesini beklemelerini söyledi. Bakınız 1. Korintliler 15:6 ve Luka 24:33-53. Peki 10 gün sonra neden sadece 120 kişi kalmıştı? Neden hepsi birden beklemiyordu ve diğer 380 kişiye ne oldu? Pavlus'un Korintlere mektubunu yazdığı İsa'dan sonra 56 yılında bazılarının hala hayatta olduğu dışında olanlar hakkında başka hiçbir şey söylenmiyor. Kesin olarak bildiğimiz bir şey var ki İsa'nın buyurduğu gibi Yeruşalim'de kalarak babanın vaadinin gerçekleşmesini beklemediler. Bakınız Elçilerin İşleri 1, 1-15. Bu 380 kişi İsa'nın talimatını isteğe bağlı iyi birer örnek olarak görmüş olabilir mi? Ya da muhtemelen bu talebi yerine getirmenin çok zor olduğunu mu düşündüler? Belki de ona kendi uygun gördükleri biçimde hizmet edebileceklerine inandılar. Eminim bazıları dışarıya çıkıp İsa'nın dirilişini duyurmaya başlamıştı. Ne var ki Tanrı'nın yüce ruhu, bakınız 1. Petrus 4, 14, onları doldurmadı. Tanrı'nın ruhu ile vaftiz olanlar birlik içinde olan 120 kişiydi. Peki onları bir yapan neydi? Bunun nedeni diğer 380 kişinin aksine kendi fikirlerine tutunmaları değildi. İnanıyorum ki bunun nedeni isteğe bağlı görmedikleri Tanrı sözüne olan mutlak itaatleriydi. Tanrı'nın yüceliği onun gücünü içeren onları doldurdu ve o gün 3000'den fazla kişi yeniden doğdu. Broşür dağıtmadılar. Yahudi dergilerine reklam vermediler. Devasa sosyal medya stratejileri izlemediler ya da radyo kanallarını reklamlarla doldurmadılar. Aslında hiçbir toplantı organize edilmedi. Gene de Tanrı'nın yüceliği tüm kentte görüldü.
Kısa bir süre sonra doğuştan kötürüm bir adamın ayağa kalkıp tapınağa girmesiyle birlikte kadın ve çocuklar hariç 5000 kişi daha yeniden doğdu. Bu kitlenin iman etmesindeki şaşırtıcı gerçek, Petrus ve Yuhanna'nın onları imana davet edecek zaman bulamamış olmasıydı. Zira bundan önce tutuklanmışlardı. Bütün Yeruşalim kenti olup bitenler nedeniyle tam bir kargaşa içindeydi. Hepsi güçlü bir rüzgarın esişini andıran sesi işittiler. Kent halkı öğrencilerin yabancı dillerde ve daha önce hiç öğrenmedikleri lehçelerde Tanrı'yı yücelttiklerini işittiler. Herkes İsa'nın adıyla yapılan bariz mucizelere tanık oldu. Birkaç gün sonra hepsi birden topluluk olarak dua ettiler ve toplandıkları yer sarsıldı. Kutsal kitap olayları abartmaz. Eğer yerin sarsıldığını söylüyorsa beşik gibi sallandığından emin olabilirsiniz. Bu imanlılardan büyük güç, bolluk ve şifa akıyordu. Verilen bilgiye göre aralarında yoksul olan yoktu. Elçilerin İşleri 4:34. Petrus'un tek bir caddede değil ama caddelerde yürüdüğünü ve tüm hastaların Petrus'un gölgesi bazılarının üzerine düşsün diye caddelere yatırıldığını okuyoruz. Ve kutsal yazılardan bunların hepsi iyileşti der. Elçilerin İşleri 5:16. İşte bu Tanrı'nın büyüklüğüdür. Bu durum bir imanlının hastanenin koridorlarında yürüyerek bütün hastaları iyileştirmesi gibidir. Kutsal yazılar ayrıca bir adamla karısının pastöre yalan söyleyerek hürmetsizce davrandığını ve yere düşüp öldüklerini söyler. Bu ölümlerin haberi tüm kentte yayıldı ve olayı duyanların hepsini büyük bir korku sardı. Ancak halk öğrencilere büyük saygı duyuyordu. Bakınız Elçilerin İşleri 5, 1, 13. Bu sağlıklı korku insanları imanlılardan uzaklaştırmadı. Kalabalıklar geliyordu. Buna karşın Rab'be inanıp topluluğa katılan erkek ve kadınların sayısı giderek arttı. Elçilerin İşleri 5, 14. Bu olaylar Yeruşalim ile sınırlı kalmadı. İsa'nın izleyicileri cesaretle tanıklık ediyor, koca kentler kurtuluyor ve şifa buluyordu. Dullarla ilgilenen Filipus adında bir adam Samiriye'de bir kente gitti. Daha sonra şöyle okuruz. Birçoklarının içinden kötü ruhlar yüksek sesle haykırarak çıktı. Birçok felçli ve kötürüm iyileştirildi ve o kentte büyük sevinç oldu. Elçilerin İşleri 8, 7, 8. O yerde meşhur olan bir büyücü vardı. Doğaüstü belirtileri ve yapılan büyük mucizeleri görünce şaşkına döndü. 13. ayet. Kentin tamamı kurtulmak için İsa'ya geldi. Gene bir başka yerde Petrus'un 8 yıldan beri yatalak olan felçli bir adamı anında iyileştirdiğini okuyoruz. Kutsal yazılarda bu mucizenin ardından Lidda ve Şaron'da yaşayan herkes onu gördü ve Rab'be döndü diye yazar. Elçilerin İşleri 9, 35. Sadece bir kent değil ama iki kent ve özellikle de bu kentlerde yaşayan herkesin kurtulduğu bildirilir.
Yafa'da Tabita adında bir kadın ölümden diriltildi. Bu olayın haberi bütün kente yayıldı ve bir kez daha bir yerleşim merkezinin tamamı etkilendi. Petrus en sonunda tutuklanır. Ancak bir melek bu maksimum güvenlikli hapishaneye gelir ve gece yarısı onu dışarı çıkarır. Bir yönetici Tanrı'ya yücelik vermediği için Tanrı'nın meleği tarafından canı alındı ve içi kurtlarca kemirildi. Tanrı'nın büyüklüğü tüm halkın içindeki karanlığı açığa çıkarmaktadır. Işıktan kaçmanın hiçbir yolu yoktur. Mucizeler, Tanrı'nın büyük gücü ve kurtuluşa kavuşan insanlar diğer halklardan toplumlara ve kentlere yayılmaya başladı. Esasen bir noktada sonunda Yahudi olsun, Grek olsun, Asya ilinde yaşayan herkes Rabbin sözünü işitti cümlesi geçer. Elçilerin İşleri 9-10. Burada sözü edilen şey birkaç kasaba ya da bazı kentler değil, bütün bir bölgedir. Ve herkes işitti. Hem de ellerinde Facebook, Instagram ya da Twitter gibi sosyal medya araçları yoktu. İnternet sayfaları, uydu iletişimi, televizyon ya da radyo yoktu. İnsanların kolayca toplanabilmesi için otomobil, hatta bisiklet bile yoktu. Gene de bütün bu bölgede yaşayan herkes Rabbin sözünü işitti. Kilise bir olduğunda Tanrı'nın sözü Hristiyan topluluklarda üstünlüğü ele aldığında olan şey budur. İlk kilisede tezahür eden tanrısal büyüklük budur. Ne var ki sonraki bölümde Tanrı'nın bizim kuşağımız için tasarısının çok daha büyük olduğunu göreceğiz. İlk kilisede deneyim edilen ihtişam, Rabbimiz ve Kralımız İsa Mesih'in gelişinde öncülük edeceğimiz tanrısal yücelik ve gücün yanına bile yaklaşamayacaktır. Eyleme geçin. Yeni Antlaşma'da sözü edilen olağanüstü mucizeleri okuduğumuzda onlar için harika bir şey ama benim gibi biri asla bu tür şeyler yapamaz diye düşünmek kolay olabilir. İşte bu yüzden bu bölümün mesajı çok önemlidir. Belirti ve mucizelerin gerçekleşmesinin sebebi insanların özel kişiler olması değildi. Bunların gerçekleşmesinin sebebi sıradan insanların sadece iman etmesi ve itaat etmesiydi. Bunun sonucunda Tanrı'nın yüceliği onlarla birlikte göründü. Eğer Tanrı'nın yüceliği olağan, sıradan işler yapan ağzı kalabalık, eğitimsiz, genç, deneyimsiz, inatçı kişilerle birlikte göründüyse, o zaman göksel yüceliği taşımak için bizi yeterli kılan hiçbir dünyasal standart bulunmadığını bilebiliriz. Önemli olan Tanrı'nın sözüne ne kadar sadakatle iman ettiğimiz ve izlediğimizdir. Bu mucizeleri ve hatta daha büyüklerini görmenin mümkün olduğuna iman ediyor musunuz? Eğer kiliseniz bunların olduğunu görmeye başlasaydı, siz de hiç düşünmeden dört elle sarılır mıydınız? Tanrı'nın size vermek istediği her şeyi almak istiyor musunuz? Bu sorulara vereceğiniz yanıtları bir dua olarak Tanrı'ya iletin.
Ve bu hayat için kendinizi yetersiz ya da yetkisiz gördüğünüz herhangi bir şey için tövbe edin. Kaygılarınızı Tanrı'ya yükleyin ve sizin için sakladığı her şeyi almak üzere kendinizi ona sunun.